Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Süperler Ligi açacağız. Kutu böyle. Hemen açıyoruz. Böyle. İçinde başka kalmadı.
İçinde kaç tane vardı?
İçinde toplamda 200 adet var.
Evet.
Şimdi açalım. Yanımda kardeşim de var. O da açacak.
Yavaşça açın bakalım. Herkes sırayla elindeki çıktığını göstersin. Peki bu kartlarda bizim bulmak istediğimiz oyuncu hangisi?
Messi, Ronaldo, Maradona.
En yüksek puan onlar mı?
En yüksek puan yüzlük Pele.
<clears throat>
Alisson, bir de Aziz Fenerbahçe'de.
Göster bakalım be.
Çıkartır mısın?
Abin çıkartsın bakalım onu da.
Böyle.
Tamam, ayıralım onları.
Getir onu da açalım.
Ama ben
Evet.
Herhalde bugünlerde bu kartlar moda oldu değil mi?
Lewandowski bir de Bardakçı çıktı.
Bilge'nin birazcık hasta olmuş.
Evet, biraz hasta olmuş.
97 puan. Bu kartlarda 97 puan iyi puan mı?
Evet, tabii iyi puan. Bir saniye bilginiz. Bardakçı o da 88'di Türk.
Biraz onun puanı düşük.
Evet, o biraz düşük Türk. Aç bunu. İkinci kartları açıyoruz. Aç bir sen de.
Bakalım ilk Ronaldo'yu kim bulacak? Ya da Messi'yi. Bu kartlarda aç aç bitmez ki ama böyle ya.
Evet. Necip Uysal. Bir de Cenk Tosun.
Evet.
Necip Uysal 69'luk.
Tamam.
Cenk Tosun da 70.
Biraz daha hızlı geçelim o zaman. Bakalım Ronaldo'yu ya da Messi ilk bulan söylesin.
Evet. Bundan yok. Bu bulmadı. Bu ne? Bu şunun ismini okuyamıyorum acaba.
Tamam, geç o zaman Messi ya da Ronaldo değilse.
Şimdi bunu açalım. Üçüncü kartımız.
Evet, bakalım bu seferki şansımıza hangi kart çıkacak?
İnşallah Messi çıkar.
Bence bunda da yok gene.
Yok, bunda da çıkmadı. Ama 93'lük ve 76'lık çıktı.
Ama gene hedefimize ulaşamadık.
Evet. Fenerbahçe'den de diğer İngiliz. Bilmiyorum. Senden ne çıktı?
Dur.
Evet, ondan da Trabzon Umut Bozok. Diğerini Ankara Gücü. Gene çıkmadı. İnşallah çıkar.
İnşallah, hadi bakalım. Benim hissiyatım bu gene bunlarda yok.
Bence var.
Bilge, sence var mı?
Bilmiyorum.
Evet, Trabzon'dan Doğucan Aspolot. Beşiktaş'tan diğeri İngilizce, yani okuyamıyorum.
Evet. Tamam, devam edelim.
Gene düşük puan çıktı. Aynı çıktı. Abi Gens.
Evet, bakalım. İlk Ronaldo ile Messi kim bulacak?
Bazı kartlar çok zor açılıyor.
Neymiş bu? Süperler Ligi.
Evet. Trabzon, Serkan Asan bunlar çıktı.
Evet.
Evet, şimdi bunu açayım. Bunda ne var? Çok merak ediyorum. Hepsini açmak istiyorum şu anda. Ronaldo çıktı.
Evet, ilk Ronaldo'yu bulduk bakalım.
Bana da bana da.
Bilge Deniz'e de Ronaldo çıktı.
Ve aynı anda iki tane Ronaldo. Bu baya büyük bir tesadüf oldu. Bu 97 puanlık değil mi?
Evet, 97 puanlık. Çok iyi.
Evet, ilk Ronaldo'yu bulduk. Ne zamandır Ronaldo'yu bulmak istiyorduk.
Evet.
Ronaldo.
Sıradaki Messi.
Bakalım Messi'yi bulabileceğiz mi?
Messi bulacağız. Diğer videolarımızda Messi'yi bulabilecek miyiz? Şimdi bunu açıyorum.
Bakalım bunu da açalım. Artık bunda da çıkmazsa.
Bana bu çıktı.
Evet.
Evet, gene çıkmamış.
Bana bu çıktı. Gene kötülerden.
Tamam. Şimdi o zaman artık diğer videolarımızda Messi'yi bulmaya çalışalım.
Hı hı. Son bir tane daha açalım.
Tamam. Bunlar son açtıklarımız. Bunda da çıkmazsa artık bir dahaki videolarımızda bulmaya çalışacağız.
Çıkmadı.
Bakalım.
Bakalım Bilge Deniz'e.
Kardeşine ne çıkacak?
O açarken ben de bir tane açayım. Son bir tane şu.
Hadi bakalım, şansını dene. Bakalım Messi bulunabilecek mi? Yoksa artık bir dahaki videoda mı?
Korktum.
Çıkmadı.
Bir tane daha.
Aynısı çıktı. Tamam hadi kardeşim kırmayalım, bir tane daha açalım.
Tamam, bu son olsun.
Sonra videoyu sonlandıralım. Güzellerden açacağım. Alttan çekeyim ya da.
Evet, bugünün son kartlarını açıyoruz. Bakalım bugünün son kartlarında ilk şanslı kim? Messi'yi kim bulacak?
Lewandowski. Bir de bardakçı çıktı gene.
Evet. Can Messi bulamadı. Bakalım Bilge bulabilecek mi? Kardeşine yardım et istiyorsan. Heh, tamam, açtı.
Bakalım Bilge Deniz bugünün son kartında Messi'yi bulabilecek mi? Şansımıza aynı anda Ronaldo denk geldi değil mi? Açıyor. Bakalım ne çıktı, Messi mi?
Yok. Gene aynı.
Maalesef değil. Evet, şimdilik bay bay diyelim o zaman.
Bay bay.
Görüşürüz diyelim.
Diğer videolarımızda Messi çıkarmaya çalışacağız. Görüşürüz.